Bugün nenemi hileye başlatacağım.
Bana tarif et, ben hemen vururum.
Tamam. <laughs> Kırmızı olanlara odaklan nene. Kırmızı olanlar yeşil olduğunda pat. Bakalım nenem şimdi ne yapacak?
Yeşile basıyorum.
Nene bu... <laughs> Hah, gördüm bak. Sık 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 sık. Anasını onun nene. Ve o... <laughs> Bak ha. Nene dur, sakin ol. Nene dur dur, sakin ol. Nene sak. Ha, helal sana. Aslan nenem benim, yana git. Ne yapıyorsun nene? Hah, bak geldi geldi geldi.
Tamam.
Hop. Videoya devam etmeden önce size bu videonun sponsoru XPlay'i tanıtmak istiyorum. XPlay size üst düzey CSGO eğitim deneyimi sağlar. Deathmatch, B-Hub, Retake, botlar ve daha birçok oyun modu arasından seçim yapabilirsiniz. Çok sayıda sunucuya hızlı bir şekilde erişebilirsiniz. Örneğin yeni gelen botlar modunu seçelim. Burada botların zorluk seviyesini dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Orta, yeni başlayan oyuncular için idealdir. Botların aim alma hızı 650 milisaniyedir. Zor, profesyonel oyuncular kadar zorlayıcıdır. Botların aim alma hızı 450 milisaniyedir. Hileci, gerçekten ama gerçekten aşırı zorlayıcıdır. Botlara karşı iyi bir puan almak gerçekten inanılmaz derecede zordur. Botların aim alma hızı 350 milisaniyedir. Ayrıca zorluk seviyesi fark etmeksizin hiçbir bot sizi arkanızdan vuramaz. E tuşuna basarak detaylı istatistiklerinizi görebilirsiniz. Ve son olarak Challenge bölümünden belirlenen görevleri tamamlayarak jeton kazanabilirsiniz. Bu jetonları kullanarak en harika skinlere sahip olabilirsiniz. Açıklamadaki linkten XPlay'e ulaşabilirsiniz. Hepinize selam gençler, ben Cihan. Bugün arkadaşlar nenemle birlikte CSGO oynayacağız. Bugün nenemi hileye başlatacağım. Nenem bugün ilk defa hileyle oynayacak sizlerin huzurunda. Nene hoş geldin.
Hoş buldun.
Nasılsın neneciğim?
İyidir, sağ ol. Teşekkür ederim.
Niye böyle <laughs> konuşuyorsun?
<laughs> Ne diyeceğim ya?
Nene daha önce hiç CSGO oynadın mı?
Yok oğlum.
Nasıl oynamadın?
Oynamadım.
Yalan söylüyorsun. Evde keleşin var mı senin Tunceli'de?
Yok.
Kullandığım hile de ezglobal yazılım tam tamına 4 senedir hiç kimseye vekban yedirmiyor ve yedirmemeye de devam ediyor. Kendim de kullanıyorum. Hepinize gönül rahatlığıyla öneriyorum. Nenem de kullanacak bugün Ezglobal'i.
Evet.
Nene sen desene. Kullandığımız hile ezglobal.
Kullandığımız.
<laughs> Kullandığım hile ezglobal yazılım.
Kullandığımız. <laughs> Kullandığım hile
Hile ezglobal yazılım.
Ezgi
Ezglobal yazılım.
Ezgül'ün.
Ne?
<laughs>
<laughs> Biz yavaştan oyunumuza girelim. Ölüm maçı hemen başlatıyorum şöyle. <laughs> Nenem Türkçeyi unuttu arkadaşlar videoya girince.
Eyvallah.
Evet, maçımız hazır. Şimdi başlayacağız. Nene şimdi bu oyun bir savaş oyunu ve adamları lap lap öldürüyorsun. Normal şartlarda adamların yerini görmüyorsun ama benim hilem olduğu için ben adamların yerini görüyorum. Ne diyor bu <laughs> gerizekalı diyor şu an içinden.
Sen görüyorsun.
Tabii ben görüyorum. Başka kim görecek nene?
Tabii sen görüyorsun.
Tabii ben görüyorum. Bak şimdi M4A4 aldım. Bak bu düşman. Hop tarıyorum bunu. Bak şuna basıyorum.
Evet.
Bak bu tavuklara sakın ateş etme. Kırmızı birini görürsen o yeşil olduğu anda onu ateş edeceksin bak. Görüyor musun?
Evet.
Kırmızıya.
Yok nene, yeşile ateş edeceksin.
Yeşile adı.
<laughs>
Küfür yapma. Küfür kötü.
Normalde hiç böyle demiyorsun ama.
Yok.
Pezevenk seni pezevenk, küfür etme.
Pezevenk.
<laughs> Evet nene, ne düşünüyorsun oyun hakkında? Nasıl oyun?
Oyun.
<laughs> Arkadaşlar nenem kaydı başlatınca bir anda böyle oldu. Ben de anlamadım. Nene rahat olabilirsin bak.
Yo rahatım oğlum.
Sen YouTube'a bak, bu çocuğu yaz, tamam mı? Senin torunun çıkıyor.
Ya sen o çocuk kime söylüyorsun?
Bana diyorlar.
O çocuğun var mı?
Eyvallah sağ olasın aslan nenem benim. Nene bak görüyor musun?
He.
VASD bak şu tuşları görüyor musun?
He.
Bak bunlarla yürüyorum bak. Bununla ileri, yan falan filan böyle.
Evet. Evet.
Şimdi bak.
Vur düşmanı.
Ateş ediyor bu arka o çocuğu ya. Pardon neneciğim, kusura bak.
Sen burada ne yapıyorsun?
Şimdi neneciğim adamları öldürüyorum. Herkesi öldürüyorum. Biraz da sen al. Bak mouse tutacaksın. Tut nene mouse. Aslan nenem benim.
Bu.
Arkadaşlar nenem hileyle oynayacak şimdi.
Bunu mu?
He o mouse nene.
Başka?
<laughs> Sen bak şu tuşlara bas. Bak bu ileri. Nene ne yaptın sen sivitimi? Pardon. Üç parmağını da kullan nenem. İki eliyle VASD'ye basar. <laughs> Ne yapıyorsun nene?
Oğlum bunları bilmiyorum hangisidir ha.
Bak geldi adam. Nene dur, sakin ol. Bas sen bas. Sen bas tuşlara. Rahat ol sen. İlerle dümdüz. Hah. Nene sak. Hah, helal sana. Aslan nenem benim. Yana git. Ne yapıyorsun nene? Sen git bu tarafa dümdüz git. Nene ne yapıyorsun? Hah gel bak. Hop. Aslanım benim. Gel şimdi düz V'ye W'ye bas. Kadın okuma yazması yok.
Hangisi?
<laughs> Arkadaşlar nasıl yapacağız bunu?
Gözlerimiz görmüyor oğlum.
<laughs> Nene bak al mouse'u tut elinle. Bak adamı gördüğün zaman şuna basacaksın. Bak buna. Adam gördüğün zaman. Nene yer o yer. Yukarı kaldır mouse'u. Bak. Heh, heh. Nene yok. Allah ateş etmiyor nene yok. Bu hizada tutacaksın. Şimdi bak yürü bununla. Adam gördüğün zaman ateş et şimdi, tamam mı?
Dur dur.
Ne yapıyorsun? Heh, neneme bak diyor. Dur bana bırak. <laughs> Nene adam arkanda bak, sen arkana bile dönmüyorsun. Heh, ilerle. Bak bununla yana gidiyorsun. Bak, şöyle yan. Heh, gördün bak. Sık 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 sık. Anasını onun nene. Ne o? <laughs> Haydi aslan nenem, göreyim ben seni. Haydi arkadaşlar neneme bugün bir kill aldırıyoruz bence. Heh. Bak yukarıda adam. Ulan nene bak şunu oynat ki adamları gör, anladın. Aşağıda bak. Gel. Bas bas şimdi W'ye bas. W'ye bas. Anasını s**eceğim onu. Nene dur. Ne dur, ne oluyor? W'ye bas. Yukarıdaki tuşa bas. Heh, heh, dur nene dur.
Dur.
Heh, nene dur diyorsun, sürüyorsun ama. Bak heh, heh, nene dur, sakin ol. Nene dur dur sakin ol. Dur şunu tekrar ortaya alayım ben. Mikrofonu. Yeni mikrofonum arkadaşlar.
He.
Çoraplı mikrofon yok artık. Değiştik.
Bak geliyor.
Saçı falan da kestim. Kilo da aldım baya.
Açıkçası böyle iyi olduğunu düşünüyorum. <laughs> Ya kendi başına oynamaya başladı. Nenem Mevlana olmak istiyor arkadaşlar. Sana Mevlana açmamız lazım aslında. Böyle pat pat vurursun adamları. Sal bana biraz ben oynayayım. Bırakacağım artık ben. <laughs> Nenem de sensitivity'ye basıyor sadece ha. Sen hop.
Vur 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 geldi.
Nerede nene nerede? Sen de mi şizofrensin?
Yeşili vuruyorsun değil mi?
<laughs> Bak ha gel bak bu yeşil vurdum bunu hop. Ama işte ses kasmamız lazım, anladın mı?
Hı. Ha.
Ama şu an sen ses kasamazsın. Sen daha öndeki adamı göremiyorsun neneciğim. Adamı vurmayı <laughs> bırak, adamı göremiyorsun sen.
Vuracağım ver geç.
Tamam aslan nenem bekle dur. Birkaç kilo alayım, arkadaşların gözlerini bir şenlendireyim. Hop.
Dur gelmedi. Geldi geldi.
Ne yapıyorsun nene, beni seviyor musun?
Seviyorum oğlum.
Ne kadar çok... Nene sen niye öyle konuşmuyorsun? <laughs> Kadın sanki ulusa sesleniyor ya. Bir anda bir ciddileşti. Normalde hiç böyle değil ya. Gelir vurur böyle çakar bana. Evet, ikinci oyuna gireceğiz şimdi.
Hı, o nasıl?
Efendim?
O nasıl vuruluyor? Osman bana tarif et, ben hemen vururum.
Tamam nene. <laughs> Kırmızı olanlara odaklan nene. Kırmızı olanlar yeşil olduğunda pat duvarların arkasından çıkıyorlar zaten. Gerçek hayat gibi düşün. Bakalım nenem şimdi ne yapacak? Hangisine basacaksın nene?
Bu.
He nene, W'ye basacaksın. Aa niye olmuyor? Nene?
Valla bilmiyorum.
Ne yapacağız ya?
Nasıl olmuyor oğlum? O değil bak ha silah geldi.
Heh. Aha. Nene susturuculu silahım var. Bununla cinayet işlesen kimsenin ruhu duymaz. Nene arabaya bin, arabaya.
Arabaya bine.
He, E'ye bas, arabaya bin. Arabanın yanına git, E'ye bas.
Yeşile basıyorum.
Nene bu... <laughs> Heh, sen sür ben oynayacağım. Bak USB'm var.
Bak yeşil geliyor.
Heh.
Vur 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 vur.
Vurdum. Nene bak sizin köyde var mı tavuklardan?
He ya.
Horoz mu neneciğim, tavuk değil. Siz ne yapıyorsunuz horozlarda köyde?
Horozlarla ne yapak? Ürü ürü diyor duruyor. O olmasa tavuk yumurta yapmaz.
Nene benim en çok neyimi seviyorsun? Nasıl bir torunum ben?
Oğlum seviyorum ama çok küfür ediyorsun.
Pardon neneciğim, kusura bakma. Bir dahakine etmem.
Çok küfür yapma oğlum. Karede yapıyorsun, bilmem yumruk atıyorsun. Ama sen düşmanık sen ha. Düşman, onlar düşmandır.
Yok nene, dost, bu oyun kardeşlik temalı bir oyun neneciğim.
Allah Allah.
Vallahi öyle.
İyi.
Ben ateş etmiyorum aslında. Gül saçıyorum hepsine.
Çok güzel.
Vallahi.
Vallahi.
Hepsini peygamberlerimizin komşusu yapıyorum.
Ha, iyi ediyorsun.
Eyvallah. Yok torunum çok küfür ediyor. Torunum beni dövüyor.
Torunum küfür ediyor. Torunum bize karate yapıyor. Torunum bizi yerden yere vuruyor.
İşte sen böyle diyorsun ama bak torunum burada ne sevap işte.
Dur bir tane yeşili de ben vuram.
<clears throat> Al da vuramıyorsun ha, kurban oldum. Dur tavuğu öldürek bari. Nene dur. Dur tavuğu öldür. Ha, tamam. Hah bak geldi geldi geldi.
Vurdun tamam.
Çık. Hop. Ne, bravo nene, tamam he. Burada saklanalım. Yok bu taraf.
Başka bunu. O neydi köpek?
Nene bak benim profil resmimi görüyor musun? Sence burada kim nene?
Sensin.
<laughs>
O bu gözlükler göstermiyor o.
Sen önünü göremiyorsun değil mi?
Sen.
Tamam, bugünkü videomuz bu kadardı nene.
Dur vuracağım onu ya.
Yine de sen kal burada oyna, ben gidiyorum.
Hadi oğlum görüşürüz.
Allah'a emanet neneciğim benim.
Sağ ol.
Çok dikkat et kendine, seviyorum seni.
Görüşürüz evet. Ben vuruyorum. Sen merak etme.